Vav, wow, hazır mıyız? Tamam, hazır abi, arayabilirsiniz Firuz'u. Abi be, keşke Tuncer'i arattırsaydık. O çok konuşuyor, hiç susmuyor ya. Oğlum, Firuz onunla konuşma, sen ara. Tamam abi, aradım. Alo. Alo, ne yaptırıyorsun? Ne yapıyorsun? Carlos, Kandemir size diksiyon dersi aldırmıyor mu evladım? Ne yapıyorsun demedim, ne yap duruyorsun dedim. Ayrıca bizim diksiyonumuz sana bozuluyor. Bak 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 nasıl saldırıyor, nasıl çirkinleşiyor. Oğlum sen beni severdin, ne oldu? Kandemir mi doldurdu seni bana karşı? Ha, o doldurdu. Boşalım diye seni aradık. Carlos, git bir soda iç evladım. Gazını alsın. Hadi kapat. Dur, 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 dur. Kapatma. Ben seni niye aradım Firuz? Bak Firuz, Kandemir abimle kavga etmişsiniz. Eğer siz kavga ederseniz ki siz bize örnek olması gereken kişilerseniz, o zaman biz ne yaparız? Kapattı abi. Alo, Firuz. olabildim mi bir şey? Yok abi, süre yetmedi ki ya. Ya abi biz niye bu telefonla uğraşıyoruz? Takalım bunun arabasına bir tane GPS, her anını takip edelim. Ama abi bir yakalarsa bitirir bizi ya. Ya korkmayın şu heriften bu kadar ya. Takıyoruz lan GPS'i. Carlos sen demin girdiğim mevzudan yürü. Bir buluşma ayarlayayım bununla Ferdi'yle. GPS'i orada takarız. Ben aramam abi. Küstüm suratıma kapattı o arasın. Ben ararım abi. Ben onun damarını da çok iyi biliyorum. Bak nasıl getireceğim onu. Ben de biliyorum ama kapattı işte suratıma kapattı. Abi Firuz geldi mekana. Firuz içerideyken Tuncer şoförü uzaklaştıracak. Sen cihazı takacaksın. Baho. hadi göreyim seni. Tamam. Hadi Tuncer başla. Abi, Yemek, yemek, yemek diye benim başımın etini yediniz. Hadi çıkarın telefonunu da bir selfie yapıp koyalım bir yerlere, ha? Firuz abiyle yemek keyfi diye. <laughs> ne oldu? Kandemimden haber mi getirdiniz bana? Çıkınca dalacak mısınız? Ne dalması ya? Biz gençler olarak siz büyüklerin kavgasından utanç duyuyoruz. Yaşınıza başınıza da bakmıyorsunuz. Hala ne dalması ya? Sen ona git, anti kahraman Kandemir abine söyle. Ben yeni gayet çok çok feci yapardım onu da şiddete karşıyım Carlos. Ya siz bayağı severdiniz yani birbirinizi. Ne oldu böyle biz anlamadık. Yani herhalde senin içine şeytan falan kaçtı diyoruz. Neyse erken misin sen? Ne, ne nereden bulup çıkarıyorsun bu lafları? Şeytan mı kaçtı Saçma sapan. Ben size o zaman da dedim. Benim teklifimi kabul etmiş olsaydınız o zaman... ...şimdi servet sahibiydiniz. Biz zaten servet sahibiyiz. Servet abimiz var. Sevenlerimiz var. Bir aile olduk. Böyle şimdi sana böyle eğilip eğilip bana bak beyim diye bir konuşma yaparım. Utancından kızı kendi ellerinle getirsin buraya. Vay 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 yemin ediyorum ne adaletli çocuklarsınız ya. Vallahi hayranım ben size ya. Şey ben sizi Yunanistan'a göndereyim. Vallahi Yunanistan'da bir adam var seçim kazanmış. Zenginden alıp fakire verecekmiş. Orada tatile göndereyim ben sizi, ha? Hay hay gönder. Biz zaten senden tatil istemeye geldik buraya. Evet, tatil istiyoruz biz. Bizi karda bile çalıştırdın. Sabaha kadar bekledik bir açıklama yaparsın kar tatil diye yapmadın. Biz tatil istiyoruz. Üşüdüm. Kar kış kıyamet üşüdüm. E i̇nce giyiniyorsun oğlum. Bak, yanındakine bak. Yani üşüyorsun. Allah Allah. Yetti ise yetti be! Yetti yaşama! kimse gelmesin. Adam kendini atacak. İn aşağıya in. Oğlum Tuncay adam kılını bile kıpırdatmıyor. Nasıl duygusuz bir adammış bu ya. Köpürt Tuncay, köpürt. Abart abi. Anlıyor Anlıyorsunuz. Acıların çocuğuyum ben, acıların. Annem ben daha doğmadan ölmüş. Ben hiç kendimle iftar edemedim. Bari bırakın intihar edeyim. Hiç takdir getiremedim ben biliyorsunuz mu? Hiç takdir getiremedim. Biyolojim 69'dan 3 olduğundan beri kendime Üstüm hayata küstüm, her şeyi küstüm. İntihara meyilliyim diye meyil attım bütün sevdiklerime. Biri yapma demedi be. hırsız hırsızlar. Şiir yazdım size. İyi <laughs> aile komedisindeki karakterler gibisiniz. Vallahi billahi ya. Verdim ya. Tamam ya. İki gün tatil verdim. Gidin, gezin, tozun, eğlenin. Oh! Oh, çok iyi oldu ya. Oğlum hesap versene. Yok ya, yok. Ne hesabı ya? Oturuyoruz daha, yemek yiyoruz, sohbet ediyoruz. Ha, harbiden ya. Ne bileyim, kahve falan içersin. Biz zaten doydun mu sen? Hiç. Ha, ben de hiç doymadım. Birer porsiyon daha falan söyleriz. Otururuz da. Kızımın doğum günü bu. O yüzden önden gidip hazırlık yapmam lazım. Sen ver hesabı, ver. Yok etemesin ya. Tatlı söyleyelim. Tatlı ısmarlayalım sana. Allah Allah. Sen bunların tatlılarını ver, hesaba dahil et. Tamam mı? Getir hesabı sen. Yahu ben anlamadım ki sizi ya. Kandemir hiç bir yere getirmiyor mu sizi böyle? Yemeğe falan götürmüyor mu sizi böyle kıtlıktan çıkmış gibi yiyorsunuz? Yiyin. Afiyet olsun da... Aa, dur aklıma ne geldi? Ben bizim sürüklere söyleyeyim, size şey versin. O ne o? Ak, Akbil. Var mı? Akbil versin, şey versin sonra, yemek fişi. Yemek paranız var mı sizin? Bir şey soracağım ya, sizin sigortanız var, SGK var mı sizde? Yaptırdı mı Kandemir SGK'nızı? de olsa emekli olurdun sen. Oho. Ya, koçalık hırsızsınız ya. Hırsız, siz çalışır mı? Yok, herhangi bir güvencemiz yok. İnanmıyorum ya. Ver bak. Bırak sen onu. Ya bak istemeyiz senden biz. Al, al. Şey şey ah, ah. Atacağım kendimi buradan. Niye çekiyorsunuz? Niye çekiyorsun? Like mi yapacaksın? Benim ölümümle like mi yapacaksın sen? Şirinsiz! Yapma yavrum, değmez. Ne yapma yavrum? Ben yaşama istemiyorum artık. İstemiyorum. Olmaz. Kendimi ortadan kaldırmam lazım. Bir konuşursan var ya, yanarım ben, yanarım. Şişt kardeş, bak atlarken haber ver, benim şarj bitiyor ha. Ne şarjı? Ne? Kahtalı, kahtalı mıçı gelecek buraya. Mıçı gelsin buraya. Bu mıçı kazanacağız, başka yolu yok. Gelsin buraya kahtalı. Kağıtalı mıçı gelmezse atlarım dedim. Sallamıyoruz bu lan beni siz? Mıçı nerede mıçı? Nerede mıçı? Derdin de senin arkadaşım. Gel anlat, çözüm buluruz. Hayat çok anlamsız be dayı. Çok anlamsız. Mesela senin adın ne dayı? Mümtaz. Mümtaz mı? Baksana Mümtaz diye bağırıyorlar. Sen de dönüp bakıyorsun. Çok saçma. Mesela o bardağa niye bardak demişler? Niye ismini bardak koymuşlar ya? Ha? Sağında yumurtayı kim bulmuş? O tavuğun çıkan şeyin çet şey... Ya bandığın zaman güzel olacağını, on numara olacağını kim söylemiş? Saçma hayat. Hepiniz saçmanız. Lan oğlum polis geldi lan. Atlayacaksan atla amma şov yaptın ha. Ne şov yapacağım lan? Atarım ha. Hadi bakalım. Oldu o zaman. Kalkıyorsun sen. Oğlum Firuz çıkıyor neredesiniz? Ne yaptınız? Abi arabanın altındayım ben ama daha yerleştiremedim. Tamam tamam. Acele edin. Acele edin. arkamdan hiçbir şey çeviriyorsunuz lan? Ama sen de iki gün tatil verdin hemen memnuniyetsiz patrona bağladın. Hiç mi çeviriyoruz, iş mi çeviriyoruz? Ya o kadar zengin adamsın çocuklara iş bırakmamışsın. Onu hallettim. Ha. Böyle ha. yapacaksan iş ver, görev ver. Gidiyor. Çok Neredesin sen? Manyağın biri çıkmış atlayacağım diye, ona bakma sen. Evet. Allah'ım yarabbim ya. Hanım, arabanın altında da mal Alo. Tamam. Parça bastı. Anam! Bakamıyorum, sen bak. Vay aslan kardeşim, ne güzel kilitlenmiş be. Bahadır. Bahadır. Bak her şey dahi var ha. Belki sen, ben olsak ezilecektik. Kesin. Oğlum ölüyordum lan. Kalkabilecek misin? Bacaklar hareket ediyor mu? Hı. Ay çok fena kilitlenmiş. Geç, geç. Kalk, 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 kalk. Al oradan al. Evet. Aslanım. Kalk, hadi, hadi aç bacakları. Oh, oh, oh. Kardeşim bak gelelim alalım seni. Hayatım bizim için çok önemli. Kağıtalı nerede? Nerede mıçı? Siz beni niye sallamıyorsunuz ya? Mıçı nerede? Katılım mıçı gelsin buraya atarım kendimi. Arkadaşım e, takma kafana. Takacağımızı taktık biz takma artık in. Ne takma? Aşağıma aşağı inmem ben. İnmem. Kağıtalı gelecek. Allah belanı versin tutacağım. Hayattan <Sessizlik> soğudum ben birader. Oynadığım rolü yediğim çok etkisindeyim şu an. Ya sevgili kardeşim bak. Demin bu kardeş ölüyordu. Zor atlattık bir de sen uğraştın. aşağı. İnmem. Kese Katıl nerede lan? Katıl nerede? Hayatım film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor. Ne pis bir hayatım varmış benim be. Leş o gişe komedi filmi gibiyim ben ya. Ya ne film şeridi be. Senden internet dizisi olmaz. İn aşağı. İnmiyorum. İnmiyorum. Atla lan. Atla. Atlamıyorum. Atla hadi. Atlamıyorum. Ağlayın. Ağlayın. Atlama o zaman. Lan ne f***ye sen Atlıyorum. Ferdi al şunu! Allah'ım atlamayayım mı? Bıktım! İkinizden bıktım! Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka iki kıta İstanbul yedi tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük